Vaktiyle bu sakıncalar vardı, bu sıkıntılar vardı da neredeydiniz ulan? Neredeydiniz siz? Hani ben konuyu konuşmuyorum, dürüstlük ölçülerini söylüyorum. Dürüst değil, samimi değil, hakikat değil. Kimse inandıramazsınız. Öyle olmak yanlıştır. Yani siyasette de dürüstlük olacak, ticarette de dürüstlük olacak, diyanette de dürüstlük olacak, <laughs> hocalar da, hacılar da, müminler de, Müslümanlar da, bütün dünya Müslümanları kainatın en dürüst insanları olacak. Allah öyle festakim kemâ ümirte. Bakın peygambere ki benim iki büklüm etti bu ayet diyor, beni ihtiyarlattı diyor. Dürüst olmanın mücadelesini vermiş peygamber. Bizde bu yoksa hiçbir şey yok demektir. Değerli kardeşler, komünistler bile görüyorsunuz. Deniz gezmiş idama giderken, bakın, dürüst adam ya. Bana müsaade edin bu kelimeyi söyleyeyim, dürüst adam. İdama giderken sarıklı cübbeli bir hoca getirdiler. Dediler ki Deniz gezmiş, imam ister misin? İmam, imam. Adamın dürüstüne bak. Dedi ki ben hayatta dedi ne iman ne de imam tanımadım. Ölürken imamı ne yapacağım ulan dedi, ben mertçe asılmaya gidiyorum dedi. Mert adam. Dürüst olmak lazım. Yani her bir sıkıntıda bir kıvırıp raks edersen, zikzak çizersen senin neren dürüst ya? Sebat yok, sabit değilsin, hakikat değilsin. Her an değişiyorsun, değişkensin. Bu olmaz. Adam asılırken ben dedi hayatta bir imama yaklaşmadım dedi. Ölürken niye yaklaşayım? Aferin be. Erkekçe asıldı adam yani. Dürüstlük bakımından söylüyorum. Haşa tasvip etmiyorum. Kavgasını, davasını asla kabul ama adamlar dürüst. Asılırken bile dürüst. Hadise orada. Nazım Hikmet diye bir komünist şair biliyorsunuz. İstanbul'dan hapsedildi, sonra kaçırıldı Rusya'ya. Orada öldü kaldı her neyse. Adam bütün ömrünü zikzak çizmeden komünizme vermiş. Hiç dönmedi, hiç dönmedi. Şiir yazmış, şiirinde davasını işliyor. Yazı yazmış, davasını işliyor. Eziyet çekmiş, aynı davayı söylüyor. Hiç, hiç dönüş yok, dönmemiş, dümdüz gitmiş adam. Bir şiiri var, mevsimi olduğu için arz edeyim size de. Ezan okundu mu? Tamam. Bir şiiri var, Nazım Hikmet, komünist, Allah Allah tanımayan bir kafir. Ama o davaya gönül verdikten sonra santim zikzak çizmemiş. Enteresan. Mesela bir bahar şiiri var onun. Belki çoğunuz bilirsiniz, şiir. Vaktiyle çocuklar ezberlemiş onu.
Bahar geldi. Bahar diye bir şiir. Bahar geldi çocuklar diye başlıyor. Çıkın kırlara, çiçeklenin çocuklar, çiçeklenin. Güneş bütün varlığıyla tezahür etti. Güneşlenin çocuklar, güneşlenin. Bakın her kelimenin sonunda ne söylüyorsa söyleyin. Çiçeklenin. Lenin yok bu Rusya devrimini yapan adam. Lenin, Lenin. Bak çiçeklenin diyor. Yani gidin çiçek toplayın derken aynı zamanda inandığı bir küfür sembolünü şiirinde söylüyor. Çiçeklenin, güneşlenin, bak Lenin, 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 Lenin. Adam müthiş bir şey bu ya. İnancını terennüm etmiş bir adam. Var mı böyle Müslüman bir lider? Dürüstlük bakımından söylüyorum. Haşa ben o davaya zerre-i miskaltene dönüp bakamayız. İşte diyor, hayvanlar tekrar çayırlara çıktı. Sütlerini için diyor, kuvvetlenin çocuklar, kuvvetlenin. Bak kuvvet neymiş ona göre? Lenin, Lenin'i anlatıyor. Kuvvet Lenin, çiçek Lenin, güneş Lenin. Aman ya Rabbi! Niye Müslümanlar böyle dürüst değil? Niye sıkıyı görünce manevra yapıyor? Niye sıkıyı görünce kaçıyor? Niye sıkıntıyı görünce kaçıyor? 12 Eylül'den sonra hemen sonra sorguya alındım şahsen, biliyorsunuz. Çok ne olacağımız belli olmayan günlerdi o zamanlar. Selimiye kışlasında 90 gün kaldık güneşi görmeye hasret ve ben dışarıya çıktığımda 15 dakika güneşe bakamadım. Hala gözlerim bozuktur. Güneş yok, yerin dibindesin. Selimiye kışlasının iki kat yerin dibinde. Hücreler var, mazgallar var. O günlerde evinde kiracı olduğumuz bir hacı efendi, camide 5 vakit namazı imamın hemen arkasında birinci safta kılan bir kuyumcu hacı, zengin bir adam. Evinde oturuyoruz, kiracıyız. O zaman 10 bin liraydı kira, bana 5 bin liraya ikram etmiş, yarısını almıyor, oturuyoruz. Nasıl ki içeride kalışımız, göz altında kalışımız uzayınca başlamış korkmaya. Gelmiş demiş ki 3 tane sabi çocuk, bir tane kadın, evde kimse yok. Kızım demiş, hocanın ne olacağı belli değil demiş, kulağıma çetin haberler geliyor, kusura bakmayın ben kirada istemiyorum, evden çıkacaksın size bir hafta mühlet demiş. Ev sahibi evden çıkarıyor seni ya. Hacca gitmiş 8 defa. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Ben tahliye oldum, çıktım geldim, hakikaten gitmek üzereler. Ya ne oldu dediler, işte ev sahibi çıkacaksınız dedi. Bir köylünün çatı katına gidiyorlar, kimse yok. Araya adam soktum, dedim ya niye böyle yapmış bu adam, Müslüman adamdı bu. Seviyordu bizi, sayıyordu. Bir öğren gel, öğrendi gel, dedi ki hocam doğru diyor dedi. Bu hoca kimin evinde oturuyor diye ararlar, beni de bulurlar, beni de asarlar demiş. Şu hale bak ya, şu hale bak. Böyle mücadele olur mu kardeşim?
Ne İslam Allah aşkına? Yapmayın Allah aşkına. Evvela festakim kema ümirte. Peygamberin saçlarını ağartan şu ayet bizim dikkatimizi bile çekmiyor. Dürüst olmak, dosdoğru olmak. Dürüst olunmayınca güven kalkar, güven bunalımı başlar. Bugün Türkiye'de en büyük bunalım vallahi güven bunalımıdır. Kimse kimseye güvenmiyor. Kimse kimseye güvenmiyor. Güven kalkmış, itimat kalkmış, itibar kalkmış, ihtiram kalkmış. Kimse kimseye güvenemediği için şirket kuramıyorsunuz. Ortağına güvenemiyorsun, karı kocasına güvenemiyor, amir memura güvenemiyor, patron işçiye güvenemiyor, baba evlada güvenemiyor, öğretmen öğrenciye güvenemiyor. Orada hayat olur mu? Orada enflasyon düşer mi? Orada azap kalkar mı? Günah kalkar mı? Fesat kalkar mı? Festakim kema ümirte. Nasıl Allah belirtmişse Allah'ın emrettiği çizgide, doğrultuda doğru olacaksın. Doğruluğun ölçüsü Kur'an olacak. Çünkü hayatının imtihanını Kur'an'a göre vereceksin. Atölyenin imtihanını, kazancının imtihanını, kızının, karının imtihanını vallahi Kur'an-ı Kerim'e göre vereceksin. Halde hiçbir kitap bizi bağlamaz, hiçbir şahıs bizi bağlamaz, hiçbir tarikat şeyhi ümmeti bağlamaz. Ümmeti bağlayan iki kaynak var. Allah'ın kitabı Kur'an, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa. Öyle mi değil mi? Yanlış hesap Bağdat'tan döner demişler ama yanlışlık yapıp da ölürsen yanlış hesap ahiretten dönmez, geriye dönüş yoktur.